Merhaba, bu videoda ODİNE halka arzına bakacağız. Başlamadan önce yasal hatırlatmamızı yapıyoruz. Bu ve diğer videolarımda kesinlikle al-sat tavsiyesi vermiyorum. Alım satım kararlarınızı kendi risk değerlendirmenize göre kendiniz vermelisiniz. Halka arz tarihleri on üç, on dört, on beş Mart, Çarşamba, Perşembe ve Cuma. Bir lot otuz lira. Toplam kırk dört milyon iki yüz bin lot dağıtılacak. Halka açıklık oranı yüzde kırk, arz büyüklüğü bir milyar üç yüz yirmi altı milyon. Yıldız Pazar'da işlem görecek, eşit dağıtım olacak, katılım endeksine başvuru yapılmamış. T bir iki geçerli değil. Hangi bankalar var tablodan bakarsınız. Olası tavan fiyatları tabloda. Bireysele yüzde altmış dağıtılacak, yirmi altı milyon beş yüz yirmi bin lot. yüzde otuz beş yurt içi kurumsala, yüzde beş yurt dışı kurumsala. iki milyon kişi katılırsa kişi başı tahminen on üç lot, üç milyonda sekiz lot düşüyor. Şirket telekomünikasyon alanında ses ve veri şebeke çözümleri üretiyor. Örneğin Turkcell için ses yönetimi, çağrı yönlendirme vesaire gibi yazılımlar sunuluyor. Çözümlerde genellikle bulut sistemi kullanılıyor. Yani operatörlerin ihtiyaç duyduğu ses ve veri yönetimine yönelik bulut tabanlı yazılımlar, çözümler sunuluyor. Geçen sene yurt içi satışlar yedi yüz milyonken yurt dışı satışlar seksen beş milyonmuş. Halka arzdan elde edilecek gelirle yurt dışı yatırımlar yapılacak, şirket alımı vesaire. Yurt dışında büyüme hedefleniyor. Bunun dışında işletme sermayesinde ve yeni ürün geliştirmede kullanılacak. Borç ödemede kullanılacak denmemiş çünkü şirketin banka kredi borcu yok. Katılım endeksine başvuru yapılmamış ama kredi borcu bulunmadığını söyleyelim. Kar her sene artmış. iki bin yirmi birde elli beş milyon, iki bin yirmi ikide yüz otuz beş milyon, iki bin yirmi üçte iki yüz elli milyon. Fena değil. Teknoloji şirketi olması nedeniyle ilgi çekecek bir arz olacağını düşünüyorum. Hoşça kalın.